İlk atölyemiz Takımyıldız Lamba Atölyesi ile başlıyoruz. Takımyıldız Lamba Atölyesi'nde bir piramit oluşturacağız. E, bu piramidin içerisine de bir lamba koyacağız. İsterseniz telefonlarınızın flaşını, isterseniz kafa lambaları, çocukların oluyor bazen, e, ya da e, bu şekilde pilli tea light'ları bunun içerisine koyarak e, odamızda güzel bir lamba oluşturuyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle e, bu görmüş olduğunuz mavi kısımla beyaz kısım bir bütündür. Bunları ayırmıyoruz. Hepsini birlikte çıkartacağız. Daha sonra da şu iki parçamız bizim size hediyemiz. Buradaki boş kısımlar, beyaz kısımlar çöpe gitmesin diye sizlere vermiş olduğumuz hediyeler. Sağ taraftaki Carina Nebulası, James Webb'in çektiği gerçek bir görüntüdür. Bu da bir ressamın yapmış olduğu evren resmi. Şimdi atölyemizi yapmaya başlayalım. Burada sizler için seksen sekiz tane gökyüzünde var olan takım yıldızının isimleri var. Burada bazıları tanıdık gelecektir. Ayrıca bizi mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Instagram'da ve YouTube'da burada linklerden, Q R kodlardan takip edebilirsiniz kolayca. Atölyemizin katlama aşamasına geldik. Şimdi görmüş olduğunuz şu çizgilerden, tüm beyaz çizgilerden, buralardan güzelce katlayacağız ve tabii ki şu kulakçıkları katlamam gerekiyor. Şuralardan katlamak için birinci yöntem şu olabilir. Eğer masanızın kenarları sivri ise, bizimki değil, bizimki daha yumuşak. Ama masanızın kenarları sivri ise masanın kenarlarına şu şekilde bastırarak ya da böyle sivri bir şeyin köşelerine bastırarak şöyle kat izi yapabilirsiniz. Ya da ya da çok dikkatli olmak kaydıyla e, atölyenizi kesmemeniz için, yanlışlıkla kesmeyin. Şu şekilde çok çok ince bir çizik atarak, hiçbir şekilde kesmiyorum. Kesinlikle sadece katlamasına kolaylık sağlaması için buraya belli belirsiz incecik bir çizik atıyorum. Bu iğne birazcık kalın olursa daha güzel olacaktır. E, nedeni şu, e, çok ince bir dikiş iğnesi kullanırsanız buradan ışık az sızacak. Amacımız o, ışığın burada açtığımız deliklerden sızması.
E, bu işlemi iğneyi e, en başta da yapabilirsiniz. İlk başta daha hiçbir şeyi kesmeden direkt elinize e, atölye kağıdımızı alıp delebilirsiniz. Ya da bu şekilde piramidi yaptıktan sonra da tabii ki içeriden parmağınıza dikkat ederek şu şekilde delikler açıyorum. Lambayı içine koyacağım ve gece olduğunda bu lambam kurbağa gibi bakın ağzını açıp kapatıyoruz ve atölyemiz tamamlandı.